Savmu yevmit terviyeti keffâretü senetin. Terviye günü oruç tutmak bir senelik günahları sildirir. Yani geçen senenin bütün günahları sade yarın tek oruçla siliniyor. Bitti. Bu çok önemli. Ondan sonra ne buyuruyor? Men sâme yevmet terviye fekenne abedallâhu snete aşrate elfi sene. Terviye günde kim oruç tutarsa, Abdullah İbni Ömer'den geliyor bu hadis-i şerif, on iki bin sene günahsız sırf ibadet yapmışlar. on iki bin sene. Bir daha baktım da yanlış olmaz. on iki sene değil. Neymiş? Dünyanın ömrü kaç sene? Ömrü dünya seb'atü eyyâmin eyyâmil âhir. yedi bin sene. Dünyanın ömrü yedi bin sene. Yarın tek gün oruç tutsan on iki bin sene günahsız ibadet, kemiksiz löpet koy kenara. Şimdi yarın oruç tutmayanı döverler. Dövün demedik ha, tövbe estağfurullah. Sakın ha. O bir tabirdir Türkçe'de yani. Ondan sonra söylüyorum sana. Hadis-i şerifler. Allah Allah. Men sâme yevmet terviye ve yevme arafe. Terviye günü oruç tutan. Bir de Arafe günü. O da hangi gün? Cumartesi. Bir sonrası Arafe. Hacılar Arafat'ı. Bu iki gün oruç tutan. Burada ikisi birleşiyor. Ama öbüründe sırf terviye günü tutsa on iki bin sene. Anladın mı? Burada ikisine müjde. Keteballahu lehu bi'adedi nucumus semâi savmâ. Allah ona gökteki yıldızlar kadar oruç yazar. Gökteki yıldızları kim saymış? Samanyolu'ndaki gezegenlerdeki yıldızları kim sayabilmiş? Allah'tan başka sayabilen yok. O kadar oruç yazar. Yarın ve öbür gün tutan. Ve züvvice mislâ minel hûril în. İri gözlü hurilerden de o kadar eşle evlendirilir. Hey gidi dünyada birine aşık oldum diye dün haberlerdeydi. Hayatımın aşkını buldum zannettim dedi. Meğer karı dolandırıcı çıktı. Yandım Allah bağırıyor. Yandım Allah bağırıyor. O karılar öyle aşık oldum sana, ne numaralar yapar sana paraları alana kadar. Hepsi değil. Hepsi değil ama piyasada öyle şeyler var. İnternetten bulduğunu ee, bir üfürükten gelen bir tükürükle gider demiş yani. Onun da bir kıssası var, vaktim yok anlatma. Onun için internetten sevgili bulunur mu, karı bulunur mu ya? Tövbe ya Rabbel alemi. Ondan sonra çok dolandırılan var, çok. Ben dolu gördüm yani. İşte o kadar eş. Ve men sâme yevmen nehri hattâ yusalliye vecebet lehu şefaat. Şurası da bir acayip. Kurban Bayramı günü de oruç var biliyor musun? Nereye kadar?
Kurban eti yiyene kadar. Kim o günde dört saat diyor. Yani şöyle diyelim, imsaktan sonra dört saat bir şey yemezse, yani kurbanlar dört saat içinde kesiliyor çok. Benim şefaatim ona vacip oldu diyor. Haydi bakalım. Şu şeyi verecekti bu Hasan ya. Kurban kesemeyen ne? Neyi? Tamam, o zaman hatırlatırsın bir daha. Madem aklında kalır o kadar herhalde. Efendim kardeşlerim, geldik şimdi bir daha. Men sâme yevmet terviye. Terviye gününde oruç tutarsa yarın. Atallahu sevap. Elfey elfe rakabe. Bin tane köle azat etmiş sevabı al. Ve elfe bedene bin tane deve kurban etmiş sevabı al. Ya fakirler kurban kesemiyorum diye ne üzülüyor? Al sana yarın oruç tut. Zaten fakirsen çok yemek de bulamazsın. Oruç sana iyi gider. Ondan sonra bin tane deve kurbanı sevabı alırsın. Ve elfe farasin yuhmelu aleyhâ fissebillah. Bin tane atı Allah yolunda cihada versin. Gazze'ye şu anda Kassam Tugaylarına bin tane at versen Allah yolunda Yahudinin üzerine gitmek için veya bin tane tank verseydin ne kadar sevaptıysa yarınki gün orucu. Ondan sonra Arafe gününün orucu, öbür gün orucu. Yükeffiru senetel mâziyete vel bâkiye. Hadis sahih Müslim. Öyle bir amel ki Arafe günü her sene oruç tutan Allah'a günahsız kavuşur. Neden biliyor musun? Sahih hadis Müslim. Çünkü bu gibi konular çok iddialı konular. Sıhhat şartı aranır. Ne buyuruyor? Geçen senenin günahlarını da sildirir, gelecek senenin günahlarını da sildirir. E şimdi her sene Arafe günü oruç tutarsa sıfır af sıfır, elde var sıfır, günahlar sıfır. Anladın mı ne diyor? Peki gelecek günahları affettirenler, kitabı hazırlıyorum, o çok önemli bir kitap. Geçmiş günahı affettiren binlerce var, gelecek günahı affettiren onlarca var. Az. Gelecek günahı sen yapsan, Allah mutlaka ona tevbe nasip ediyor, sonra tevbeni kabul ediyor, sonra ölmeden evvel mutlaka o günah silinmiş oluyor demektir. Müjdesi odur. Bu da Arefe'ye bağlı. Yine Arefe günü hakkında kefaretü senete. İki sene efendim e, günaha kefarettir. Ve men sâme yevme Arefe ve kenneme abedallah arba'aten ve işrine elfese. Kim Arefe günü tek oruç tutarsa Allah-u Teala ona yirmi dört bin sene sıralı ibadet sevabı verir. yirmi dört bin. Terviyeyi de tutarsan kaç idi? on iki bin daha ekle. otuz altı bin sene, yani Adem Aleyhisselam'dan da evvel başlamış dünya. Dünyanın ömrünün kaç katı oluyor? He? Beş katı yaşasa, her gün oruç tutsaydı o kadar sevabı Bir de sade oruç değil ha bak, buraya dikkat edin. Burada ibadet diyor. Sade oruç sevabı değil. İbadet deyince ne giriyor? Namaz giriyor, Kur'an giriyor, zikir giriyor, salavat-ı şerife, bütün ibadetleri yapıyor yirmi dört bin sene. on iki bin sene de orada. otuz altı bin sene. Ne demek bu ya? Ondan sonra ne buyuruyor? Yine efendim hadis-i şerifinde ve men sâme yevme arafe keteballahu lehu elfey rakabe. Arafe günü oruç tutan iki bin köle azat etmiş. Yani esir kurtarmış şimdi. Yahudinin hapishanesindeki Müslüman esirlerden iki bin tanenin fidyesini versen de onlar da kabul etse mesela bir anlaşma yapılsa, o fidyeyi ödesen de kurtarsan ne kadar sevap? iki bin köle boyun azadı sevap veriyor. iki bin deve kurbanı sevap veriyor. iki bin atı Allah yolunda cihada vermiş sevap veriyor. Arafe gününün orucuyla beraber.